Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aklınızdaki kişi sizinle ne konuşmak istiyor? Size söylemek istedikleri ne? Ya da konuşulması gereken bir konu vardı. Bu insan bunu sizinle konuşmak istiyor mu, istemiyor mu? Yani aklınızda da bir konu geçirebilirsiniz. Acaba benimle bunu konuşmak ister mi, istemez mi diye düşünüyorsanız bakalım sizinle ne konuşmak istiyor? Aklınızdaki şeyi mi yoksa size neler anlatacak, neler söyleyecek? Güzelce bunlara bir bakmak istiyorum ben bu videoda. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ne konuşmak istiyor ve size ne söylüyor? Güzelce niyet alıp başlayalım. Ben sizin en yüce hayrınıza ve iyiliğinize olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Siz de kendi adınıza en yüce hayrıma ve iyiliğime olacak şekilde en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum diyerek niyetinizi alabilirsiniz. Tamamen aklınızdaki kişiyi geçirmenizi rica edeceğim sizden. Güzelce bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ne konuşmak istiyor, size ne söylemek ister? Güzelce bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ne konuşmak istiyor, size ne söylemek ister? Bayağı da söyleyecekleri varmış. Çok çok geldi ve almak istedim. Aklınızdaki kişi sizinle ne konuşmak istiyor ve size ne söylemek istiyor bu kişi? Size ne söylemek ister? Evet, destelerimi oluşturdum. Birinci deste ve ikinci deste bu şekilde seçebilirsiniz ya da Birinci deste sorgulama destesi. İkinci deste ise bir fincan çay destesi. İkisinde de çay var farkındaysanız. Demek ki çayla ilgili bir mesaj mı almamız gerekiyor acaba şu an? Evet, güzelce bakalım. Ben birinci desteyle, sorgulama destesiyle başlamak istiyorum. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sorgulama destesini seçenler, bakalım aklınızdaki kişi sizinle ne konuşmak istiyormuş? Kupa dokuzlusu, değnek yedilisi, tılsım ikilisi, kılıç prensi, kupa kraliçesi. Sizin hissiyatlarınız, sizin kalbinizdeki kişi kim? Hayatınızda birisi var mı, yok mu? Ya da bu kişi sizin hayatınızdayken bu kişiyi sevip sevmemeniz, bu kişi sizin hayatınızdayken bir başkasıyla duygu yaşayıp yaşamamanız, yani birazcık aldatılıp aldatılmadığını sizinle konuşmak isteyen bir enerjide. Birinci kısım bu. İkinci kısım daha çok burada sizin dileklerinizi, sizin beklentilerinizi yerine getirebilmiş mi? Bunu çok fazla merak ediyor. Bunu çok konuşmak istiyor. Ama sanki sizin kalbinizde bir başkası varmış gibi hissedip kalbinizdeki asıl kişiyi öğrenmek istemesiyle alakalı ben bir sizinle konuşmak istediği meseleyi alıyorum. Zaten eteğindeki taşları dökmek istiyor. Çünkü diyor ki benim bence bir rakibim var. Yani ister kabul et ister etme. Bu senin en yakınındaki arkadaşın. Yani sizin bir erkek arkadaşınız, bir kadın arkadaşınız olabilir. Hiç fark etmez. Ama diyor ki sanki ben ve onun arasında çok kalıp gidiyorsun. Ve biz bu kişi için çok fazla mücadele ediyoruz seninle. Çok fazla tartışmaya başlıyoruz. Bir başkası için birbirimizi kırmaya, üzmeye değer mi diyor sanki. Ve burada açıkçası sizin ona attığınız bir mesajla ilgili sizinle konuşmak istediği bir durum var. Aslında küçük küçük sinyaller vermiş gibi sanki bu insan konuşmak istediği konuyla alakalı. Aranızdaki mesajlaşmak ya da bu insan ya da sizin sosyal medya mesajlaşmalarınızı birbirinize atmanızla alakalı bile olabilir. Somut bir kanıt istiyor çünkü sizden bu insan. Onun aklına giren birisi olmuş. Diyor ki arkadaş çevremden birisi aklıma bir kurt düşürdü. Ben de bunu çok merak ediyorum. Duygularım bana gerçekten var mı yok mu? Yoksa beni eylemek, bana acıdığın için mi benimle birlikte oldun ya da benimle birlikteydin? Bunu çok merak ediyorum ve artık dolup dolup taştım. Sinirlenmeye başlıyorum deyip bunu aslında sorgulamak istediği bu meseleyi sizinle konuşmak istediği enerji akışını alıyorum. Sabrediyorum diyor. Başkası için sabrediyorum. Bak çok yakınında duruyor bu kişi. Gerçekten aranızda bir şey var mı yok mu? Bunu seninle konuşmak istiyorum. Çünkü ben bunu çok merak ediyorum diyor burada size. Ve size olan aşkını, size olan duygularını, bu insana bir şans verebilir misiniz? Sizinle barışabilir mi?
Ya da barışmak istese siz bu insanı affedebilir misiniz? Bu kişi size yazsa siz ona cevap verir misiniz? Sizi bir yere davet etse onunla bir yere gider misiniz? Bunları çok fazla merak ediyor ve konuşmak istediği bir tek meseleden bir tanesi de doğum gününüz ya geçmiş ya da doğum gününüzle alakalı burada beklentilerinizi yerine getiremediği bir konuyla ilgili bu fırsatı çevirmek istiyor. Yani aslında yine sizi bir yere davet etmek ve bu konunun üzerine işte kalbinizde bir başkası mı var? Onu gerçekten seviyor musunuz? Bu kişiyle gerçekten isteyerek mi birlikte oldunuz? Bunları çok fazla konuşmak isteyen enerjiler de geliyor karşıma. Bu kişi sizi çok seviyor. Birinci desteği seçenler ise deli gibi aşık diyebilirim. Hatta ve hatta zaten su grubuna mensup birisi olabilir. Özellikle yengeç, akrep ve balık burcu bir insan olabilir. Sizden özür dilemek isteyen ve yaptığı hatalar, söylediği cümleler, sarf ettiği tavırlar, bunlarla ilgili sizin gönlünüzü almak istediği meselelerle alakalı bir iletişime geçmek istiyor aslında. Konuşmak istiyor. Çok fazla konuşmak istiyor birinci deste. İçindekileri dökmek, akıtmak istiyor. Ve sizden somut bir kanıt isteyecek olabilir. Yani konuştuğu zaman belki de böyle bir kanıt isteyecek olabilir sizden. Daha çok arkadaş çevrenizle alakalı onun hoşuna gitmeyen, onu huzursuz eden ve bu sebeple sizinle bir denge, düzen oturtamadığını görüp bunu sizinle istişare etmek isteyebileceği söylemleri olabilir ya da konuşmak isteyeceği durumlar olabilir. Ve gerçekten kalbiniz kapalı. Yani onu seviyor olsanız da bu kişiye bunu çok yansıtmamış olabilirsiniz. Ve karşı taraf çileden çıkmış gibi. Yani böyle deliye dönmüş ve rakibim mi var? Yani gerçekten o senin yanında dolaşan insan acaba sana duygusu mu var? Bana doğruyu söyle. Sana mı aşık? Ya da sana mı yazıyor gibi. Yani birazcık argo tabiriyle sana mı yürüyor gibi bir konuşma olacak sanki burada. Çünkü sanki birisinin tesiri altında kalıp sizin birisi, yani diyor ki sen birisinin dolduruşuna gelip bana mı patlıyordun? Hani günahsız keçiydim aslında ben. Gelip bana benden mi çıkarıyordun? Yani ben bunları çok merak ediyorum. Kafama taktım diyor. Bunları seninle konuşmamız lazım diyor bu insan. Evet, bakalım devam edelim. Şu an ama hiçbir şey düşünemediğini, yolunu kaybettiğini, çünkü başkalarının tesiri altında kalıp öfkelendiği ve bu öfkesiyle nasıl baş edebileceğini bilmediğini söylüyor size. Sizi çok merak ediyor. Çünkü gerçekten hayatınızda birisi var mı yok mu? Ona rakip birisi var mı? Bunu merak ediyor. Burada diyor ki eğer öyle bir şey varsa bak seni sevmiyorum. Sana olan hiçbir duygum yok. Ona göre duygularımda kargaşa yaşayabilirim. Çünkü senin iki kişi arasında kaldığını düşünüyorum ve bunu yakın bir zamanda sana beyan edeceğim, söyleyeceğim. Yani gerçekten iki kişi arasında mı kaldın? Başkasını mı seviyorsun? Eğer öyleyse ben de seni sevmiyorum. Kusura bakma, benim zamanımı aldın, benim gönlümü çalıp başkasına mı duygun var? Yani birazcık da sizin onu çok etkilediğiniz ama aynı zamanda etkileyip onu tamamlayamadığınızı söylüyor olabilir.
Diyor ki yani beni kandırma çünkü ben sende saf sevgiyi bulduğumu sanıyorum. Yani gel inşallah diyor sadece beni seviyorsundur. Kalbindeki kişi sadece benimdir. Çünkü ben saf sevgiyi bir tek sende buldum ve bunun da yalan olmasını, bunun da benim bir aldanmam, bu durumla ilgili beni aldatmanı istemiyorum. Çünkü saf sevgi gerçekten herkesin gösterebileceği bir sevgi değil ve bunu ben bir tek sende buldum. Rüyalarımda seni çok fazla görüyorum. Rüyalarımda seninle bir aradayız, mutluyuz. Ve açıkçası o rüyaları gördükten sonra ben çok korkuyorum. Evet, sen kendinden çok ödün verdin. Ben senin bunun karşılığını veremedim. Hatta doğum gününü bile kutlamadım. Ya da doğum gününde beklediğin bir efor sarf etmedim. Seni kaybetmekten korkuyorum ve seni çok özlüyorum. Gerçekten büyük bir hasretim var sana karşı. Ama senin de kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Benim de şu an sana olan kıskançlığım acaba seni de öfkelendirip üzüyor mu? Çünkü ben senden kanıt istiyorum. Somut bir eylem istiyorum. Eğer öyleyse, eğer kalbine sadece ben varsam ve bana karşı duyguların varsa ve biz seninle iletişimi kestikten sonra eğer hemen birini bulmadıysan ben seninle ciddi düşünüyorum ve ciddi adımlar atmak istiyorum diyebilecek cümleler sarf ediyor size birinci desteği seçenler için. Evet, gelen enerjiler daha çok bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel açılım talep ederseniz açıklama kutucuğuna Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın birinci desteği seçenler. Şimdi güzelce ikinci desteğe başlayalım. Her iki desteği de dinleyebilirsiniz. İki farklı insana niyet alabilirsiniz. Aynı kişiye niyet alıp iki desteği de dinleyebilirsiniz. Gelmesi gereken mesaj zaten gelecektir. Eğer siz hani rezone oluyorum, izlemek istiyorum diyorsanız illa almak istediğiniz ya da size evren tarafından gelebilecek mesaj illa ki size gelecektir. Evet, bakalım. İkinci desteğe geçelim. Merhaba ikinci desteği seçenler, bir fincan çay destesini seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Evet, aklınızdaki kişi sizinle ne konuşmak istiyormuş bakalım. Kader çarkı, denge, araba, aşıklar, imparator.
Kılıç sekizlisi, dünya, kılıç üçlüsü, değnek prensi ve ay. İkinci destede ben üçlü bir ilişki alıyorum. Üçlü bir ilişki yoksa da bir aldatma, ihanet, bu gibi konular üzerine konuşmak isteyebileceği enerjiler var. Özellikle hayatındaki anlaşmazlıklar, uyuşmazlıklar, aile içerisindeki tartışmalar, huzursuzluklarla ilgili anlatmak istediği meseleler var. Burada açıkçası tercih ettiği kişinin siz olduğuna dair bir konuşma yapmak istiyor. Aranızdaki mesafeyle ilgili olabilir. Bu fiziksel ya da ruhsal mesafeyle alakalı olabilir. Bu durumu nasıl aşabilirsiniz? Bunu anlatmak istiyor. Sizi kıskandığını söylüyor. Sizi sürekli düşündüğünü ve sizsiz yapamadığını, sizi kaybetmekten korktuğunu ve bunları sizinle konuşmak istediğini söylüyor. Çünkü bu kişi ya evli ya da hayatında birisi varken aynı şekilde sizinle de konuşan, sizinle de bir ilişki başlayan ve bunu size söylemeyen ve sonrasında bu durumun ortaya çıkmasıyla birlikte çaresiz kalıp seni hayal kırıklığına uğrattım, sana ihanet ettim, seni aldattım, bunun farkındayım ama o hep sana haber taşıyan kişi yüzünden bunlar oldu. Çünkü ben doğru zaman geldiğinde bunları sana anlatacaktım. Daha çok ihanet, güven problemleri, yalanlar, arkadan iş çevirmeler, gözyaşları, kalp kırıklığı, bunun üzerine konuşmak istiyor. Çünkü bu kişi diyor ki sen de anlamlandıramadığım, kendi içimde baskıladığım ve senden kopamadığım, her ne kadar yollarımız ayrı gibi gözükse de aynı yolculukta seninle ilerlediğimi hissettiğim birisisin. Ve ben bunun üzerine düşmek, bunun üzerine gitmek istiyorum. Çünkü gerçek aşkı seninle yaşadığımı hissediyorum, düşünüyorum. Bunların hiçbiri tesadüf olamaz diyor. Karşılaşmanız, tanışmanız, bir ilişkiye başlamanız, bu insanın sizi unutamaması, sizi sürekli izlemesi, sizi merak etmesi, sizi kıskanması, bunların üzerine daha çok konuşmak isteyebileceği bir konu var aranızda. Sizinle aslında kadersel bir yolculukta olduğunu ama bunu isimlendiremediğini, bunu anlamlandıramadığını ifade eden ve bunun üzerine sizinle konuşmak isteyen bir insan. Ya da zamanında eğer siz bu insanla evliyseniz ya da ciddi bir ilişki doğrultusunda ilerlerken bir ayrılık girdiyse aranıza, nasıl tabir edilir acaba, nasıl anlatabilirim? Bir seyahate gittiyse, bir yaz tatili olabilir, bir seyahate gittiğinde olabilir ya da yakın zamanda eğer tatile gittiyse bu insan, orada sizi aldattığı, başkasıyla tensel birliktelikler yaşadığı ve bunun sizin kulağınıza gitmesiyle her şeyin mahvolduğunu, asıl meseleyi benden dinlemen gerek diyebileceği bir konuşmak istediği konu var.
Sizinle de aslında nasıl diyeyim tamamlandığını her anlamda, hem duygusal hem hani maddi anlamda, tensel anlamda sizinle tamamlandığının farkında olan, hani gerek var mıydı? Evet, yoktu ama sanki böyle bir yolumu kaybettim, bir şarampole yuvarlandım ve aramızdaki durumu belirsizleştirdim, netleştiremedim dediği bir olay olabilir. Aynı zamanda hem evli hem sizinle birlikte olup hem de sizden bir başka kişiyle bir birlikteliğinin ortaya çıkması ve sizin kulağınıza bunun gelmesiyle birlikte duvara tosladığıyla ilgili bu durumu nasıl toparlayabilir? Benimle konuşmuyorsun, bari sana haber yollayayım, haber göndereyim. Hani sizinle bir rota çizmek istiyor bu insan. Belirsizlikleri, sisli bir hava var çünkü aranızda ve bu konuyu netleştirmek istiyor. Hemen beni bırakıp gitme diyor. Hemen arkanı dönüp gitme diyor sanki. Beni bir dinle, benim açıklamamı dinle dercesine bir konuşmak istediği konu var. Çaresiz kaldım, çaresiz bırakıldım, şu an kapana kısıldım. Yani gerçekten elim kolum bağlı, ne yapacağımı bilemiyorum ama tek istediğim şey sensin diyor sanki bu insan burada sizinle. Ve duygularımı sana gösteremedim, anlatamadım, strese girdim, baş ağrısı çekiyorum. Ve senin ne hissettiğini merak ediyorum diyor aslında burada. Ve seni çok kıskanıyorum. Sakın bana kızıp sen de benim yaptığım hatayı bana yapma, bunu kaldıramam der gibi de bir enerji akışı var. Bunları konuşmak istiyor sizinle daha çok. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ve bunu ben sana sürekli sürekli yapıyorum galiba. Bir türlü söz verip sözümde duramadığımın farkındayım. Ama her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Yani her zaman benimlesin diyor bu kişi. Maddi sıkıntıların olduğunu ve bunlarla uğraştığını, bu sebeple harekete geçemediğini ifade ediyor. Ya da ayrı şehirlerdeyseniz bir işte yani şu an hem benzine gelen zam, onunla birlikte işte yolcu ücretleri mi diyeyim, bilet ücretlerinden de bahsediyor olabilir. O yüzden gelemediğini ifade ediyor olabilir. Bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok diyor ama sürekli seni izliyorum. Asıl işim sensin diyor burada. Ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var. Ama bu kişi kesinlikle evli bir insan ve evli olmasına rağmen hem sizi hem karısını hem de diğer kişiyi aldatan, yani birazcık hovarda bir karakter olarak geldi açıkçası karşıma kendisi. Özellikle yengeç, ikizler ve koç burcu olabilir aklınızdaki kişi. Aramak istiyorum ama korkularım var. Çünkü seni tamamen kaybetmekten korkuyorum. Seni seviyorum. Evet, ihanete uğrattım seni. Yalanlar söyledim. Seni üzdüm, kırdım, hayal kırıklığına uğrattım. Ben de mutsuzum. Ben de mutlu değilim ki. Ve seni aldatmıyorum, aldatmadım <laughs> diyor orada size. Yani gerçekten yılın yalanı burada. Seni aldatmadım, aldatmıyorum. Yani o sana haber getiren, haber uçuran kişi kimse ona inanma, ona güvenme. Bana inan.
İnsanların sözlerini ve yorumlarını çok kafama takıyorum. Bu da açıkçası eğer evliyse evliliğiyle ilgili sıkıntılarını neden sonlandırmıyor diye düşünüyorsanız buna cevap olarak insanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum diyor. Şimdi ikinci deste için eğer evli değilse diye düşünenleriniz varsa açıkçası evli. Yani çok bu durumu gizleyen, bu durumu profesyonel olarak gizleyen insanlar var. İkinci destede daha çok bu enerjileri aldım. Hep böyle üçlü ilişki, yasak ilişki gibi, diğer tabirle sizin ifade ettiğiniz gibi daha çok böyle bir enerji aldım. Ama yani sizden de kopamadığını, bunun peşine gitmek istediğini ifade eden ve bu durumu, bu ihanet durumunu sizinle, yalan durumunu sizinle konuşmak istiyor. Ya da üçlü bir ilişki içerisindesiniz bu insanla ve neler olabilir? Belirsiz, rotanız belirsiz ve sizinle netleşmek istediği bir durum olabilir. Ama 40 takla atacak gibi, yani sizi ikna etmeye çalışan, terler döken, strese giren bir kişi olarak karşıma geldi. İkinci desteği seçenler için gelen enerjiler daha çok bu doğrultudaydı. Umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel açılım talep ederseniz aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum.